Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler.
Sem, se, Semşi Paşa Paşası'nda sesi büzüşesiceler.
Şemsi Paşa pasajında, benden sonra tekrarla istersen.
Şemsi Paşa pazarında Pasajında sesi Büzüşe, ben, <laughs> Şemsi Paşa pas, pasajında
Pasajında. sesi büzüşesiceler.
sesi,
sesi büzüşesiceler.
Tersi.
Şemsi Paşa pazarında Şey pasajında sesi, Şemsi Paşa pa, pasajında sesi büzüşesiceler.
Pasajında. Baştan baştan abi.
Büzeşiceler. <laughs> Yapamıyorum. Büzüşeciler. Karıştırıyorum. Büzeşiceler.
Büzüşesiceler. Büzüşesiceler.
Büzüşesiceler.
Büzüşesiceler.
Helal.
Şe Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşeciler. <laughs> Yok, Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiler.
Büzüşesiceler.
Büzüşesiceler. Ha, tamam. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiler. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiler. Büzüşecesiler.
Şemsi Paşa paş, pasajında
pasajında,
sesi,
sesi büzüşesiler.
Büzüşeciler.
Büzüşesiceler.
Büzüşeciler. <laughs> Şemsi Paşa pası pasısında.
Aç bakalım hadi.
Sonunu söylesen yeter. Büzüşesiceler.
Büzüşeciler.
Büzü.
Büzü.
Şe.
Şe.
Si.
Si.
Celer.
Celer.
Büzüşesiceler.
Büzüşeciler.
Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler. <laughs> Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler.
Büzüşesiceler.
Büzüşesiceler. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler. <laughs> Sen olmuyor. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşes büzüşe. Ama orayı anlayamadım, o yüzden yapamıyorum.
Zaten en zor kısmı.
Bunu yazabilir miyiz bir? Şemsi Paşa pasajında sesi büzü, büzüşesiceler.
Süper. Oldu.
Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşeciler. <laughs> Bravo.
Şemsi Pasa Paşa Şemsi Pasa Paşası'nda sesi büzüşesiceler.
Söylemeye gerek var mı?
Şemsi tabii hızlı söyleyeceksin. E ben şu yoğurdu sarımsaklı sakla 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 sarımsaklı sakla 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 onu söyleyeceğim. <laughs> Bu yoğurdu sarımsaklı sakla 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 sarımsaklı sakla sakla sakla.
Şemsi Pasa pasajında sesi büzüşesiceler. Oldu mu?
Olmadı. Pasa dediniz.
Pasa mı dedim?
Evet.
Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler.
Evet. Bunu hızlandırabilir misiniz?
Şemsi Pasa pasajında sesi büzüşesiceler.
Yine pasa dediniz.
Pasa mı dedim?
Evet.
Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler. <laughs> Olmadı mı?
Ee, neredeyse oldu. Yani aslında oldu.
Şemsi Pasa pasajında sesi büzüşesiceler.
Hı hı.
Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler.
Süpersiniz. <laughs>
Teşekkür ederim.
Paşa
Baştan, baştan, pardon. Buyurun.
Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler.
Bir, iki,
Bir, iki, üç.
Şemsi Pasa pasajında sesi büzüşesiceler.